Bam! Oy! Oyu kes!
Pardon.
Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz bugün. Evet, Lancelot, Lancelot, Lancelot çok iyi yorum yaptı. Yorumları ekrana koyarsa Gökhan hepsini koy. Çünkü bayağı bir kişi Lancelot istemiş arkadaşlar. Ben de sizler için oynuyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzleyenlerin yüzde yetmiş abone olmuyor. Yani yüz on K'ya az kaldı. sekiz bin abone kaldı. Bir yüz on K oluruz diye umut ediyorum derken midde ne oluyor? Ne oluyor midde? Aha! Kesemeyiz onları ya. Neyse, karşıdaki rakiple de gidip. Aha, Canaz, Canaz, Canaz skor geldi. Hop! Az. Ee? Nice. Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi? Şeyim yok, şeyim yok. Allah.
Dikkat.
Yardım. Yardım. Lütfen.
Geldim.
Dondurması var. Bu arada ben onu kes keserim.
Sana can vermeye geliyordum.
Nice. Nice. Kovalamıyoruz.
Gel.
Dur dur dur. Ee? Nice nice, devam etsene. Hii. Öldüm, can can. Arkadakini kestim. Stop. Çok güzel. Bu arada oynarız oynarız, devam et.
Gel biraz.
Nice. Manam bitti. Mana bassana, mana bas, mana bas.
<laughs> Bana yok.
Çok iyi bir başlangıç yaptık. Gerçekten çok iyi bir başlangıç yaptık abi. Abi ama gerilim doluydu fark ettiyseniz. Bence güzel oldu. Oyunun başında Lancelot'un skor alması lazım. Son nerf'ten sonra gerçekten çok fazlasıyla zayıflatılmıştı. Erken oyunda kill'le başlaması lazım ve biz de dakika ikide dört kill'le başladık. O manaları alayım. Turtle'ı verelim. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Gerçekten sorun değil. Güzel skorlar aldık. Alt koridorda keserim onu. Neyse şöyle Q'yu görmediniz. Şöyle redimizi alalım. Sonunda bir red görecek çar. Farmda çok öne geçmedik dört skor alsak da. Çünkü ormanları dönmedik. Abi ya yavaş kesiyor ya. Genellikle bu çara ilk önce ikinci balta değil de mor zırh delmeyi, yani avcı darbesini almayı tercih ediyorlar arkadaşlar. Ben yine ikinci baltacıyım. İkinci baltayı almayı daha çok seviyorum bu çara. Çünkü sekiz tek olduğunda çok güzel bir hareket hızı kazanıyor. Tamam, çok iyisiniz. Geldim. Devam et.
Ultim yok.
Nice. Bam diye sokarım ama killer bende kalır mı? Asla asla kalmaz. E abi bu arada uzun zamandır şakası bir yana gerçekten Lancelot videosu atmıyordum. Lancelot videolarını özlediniz mi? Ben bu çarı oynuyorum. Bak samimi söylüyorum, ben bu çarı oynuyorum ama elim birazcık paslandı ya. Paslandı hani böyle. Şunu stunlalar mısın?
Buradalar.
Tamam güzel.
An ally has been slain.
Şöyle bir sokarım. Aa mana bitti. Abi mana bitecek. Ya abi mana bitecek zaman mıydı?
Ee,
Q'li aralarında dans edecektim ya. Bir şey diyeyim mi? Manam bitmese manyağım var ha. Belki vahşim bile vardı. Çok güzel pozisyonlu ya. Kürşat biraz gergin. Şöyle bir bakalım. dokuz yüz elli gold, yüz gold sonra bitiyor. Ardından direkt avcı darbesini çıkacağım. Bitmeyen savaş çıkmam. Büyük ihtimal bir tane tank item alabilirim.
Eyvah.
Oy.
An ally
Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi? Abi ne oluyor? Takım.
Kötü şeyler oldu burada. Şeye girdiler Turtle'a.
E ben de onlara girerim.
Attack!
Allah.
The enemy has slain the turtle.
Bana doğru gel.
Initiate retreat.
Nice.
An ally has been
Bu benim üstümde. Lan.
You have slain an enemy. Double kill.
Nice.
Yaklaşsana. Ulti açacağım.
Geldim. Öldün sen ya.
Ally has been slain. Your team destroyed a turret. Launch attack. Launch attack.
Nice. Kesti onu. Kesti, güzel. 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 Güzelsin. Güzelsin. Kürşat tam zamanında geldin. Şu orman alıp can çalıp o yardıma gideceğim ona. Şöyle sistemi bir yaptım.
Shut down.
Abi! Çıktım. sekiz saniye.
Gel.
sekiz saniye sonra oynayabilirim.
Enemy killing spree.
Nice. Devam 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 devam. Çıkma çıkma canbaz.
Killing spree.
Ulti geliyor. Geldi.
Initiate retreat. Double kill. Good game.
Nice.
Triple kill.
Çok iyi.
Ah be. <laughs> M S M S M S. Çok tatlı oynadım da orayı. Dondurması bekliyormuş ya. Dondurması bekliyormuş. Dondurmasını bekletiyormuş. Cecilion ne yapıyor? Tamam canım, şu zırh delmeyi de çıktıktan sonra çok farklı bir çara dönecek Lancelot. Az önce çok konuşamadım biliyorsunuz. Fight'tayken adettendir Mobile Legends'ta konuşulmaz. Şöyle bir zırh delme alacağım. Kağıtla beraber şey olduğu için. Öyle bir döndüm. Bir stack, iki stack. Onun dondurması yok.
Turtle'da.
Hop şöyle.
Ama bir tane vurayım ya. Orospu. Cesicim özür dilerim, seni uyandırdım mı balım?
An enemy has been slain.
Herkes şunun tatlılığına bakabilir mi?
Dudağında bir şey kalmış ha?
Geldim, tekrardan oyundayız. Ya şu Aurora bizi çok bozuyor ya. Gerçekten Aurora'nın dondurması büyük sıkıntı.
Your team destroyed a turret.
Ceren değil mi?
Evet ya. Balmont da direkt bana oynuyor. Yetişemiyorum sana.
Tamam. Orada ne var? Görüş.
Öldüm.
An enemy has been slain. An ally has been slain. An ally has slain the turtle.
Nice.
Çok iyi.
Have slain an enemy. Double kill. Launch attack.
Minyon yok ki kayayım oraya ya. Neyse güzel güzel güzel. Güzel oldu. Şunu hemen alayım. Abi deli kasıldım bu arada. Hani bu farmla birlikte yapabileceğim şeylerin sınırı yok. Şöyle gideyim rakip ormanlara dönüp can yenilemem lazım. Da Mia almış.
Ally has been slain.
Kürşat satışlara başladı ha. Klasiktir. Öne geçtiğimiz maçta satarız. Tamam. Şunu da aldık. Şey bitecek. Aha aha şu Aurora Aurora ilk Aurora.
Killing spree.
Ben öldüm.
Nice.
Ally has been double kill.
O sarıyor.
Balmont geliyor.
Hii, siktir.
An enemy has been slain.
Q'um Q'um yola gitmedi. Bu ne yapıyor?
Double kill.
Angel.
Good game.
Angel. John King. Tamam. Şöyle kuleye vurup hemen kuleyi de açalım.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Ay siktir.
Çıkarsın.
Çıktım çıktım.
Bana gel.
Bana basar mısın?
Tabii.
An enemy has been slain. Launch attack. Killing spree.
Bam! Oy! Oyunu kes!
Süperdi.
Triple kill.
Oyunu kes! Oyunu kes!
Wiped out.
Çok güzel. Tamam. Kuleyi de açtık.
Team destroyed a turret.
Abi bu hareketten sonra oyun biter ama bitirmeyin, daha yeni kastık.
Initiate retreat.
Daha yeni başlıyoruz, bitirme. Mavi almam lazım. Oğlum şu Blue'yu bıraksanıza.
An ally has been slain.
Bu ne yapıyor? Ne yaptı bu?
Our turret has been destroyed. Legendary.
Double kill. Killing spree.
Çıktım. Oy çok güzel bastın da.
Gir.
Fiske attı, çık. Dur bekle. Minyon çıkması lazım oraya girmem için. Bekle, çık bir tur çık. Minyon yok. Minyon yok.
L vuruyorum.
Minyon yok. Bu ne yapıyor? Üf, kesecek ha.
Mega kill.
Aa! Aa!
Legendary.
Çok can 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 can.
Double kill.
Çok güzelsin. Bu arada oyunda değil. Anlarsın ya. Çok güzeldi bence söz. Çık. Aa, öldün sen.
Ally has been slain.
L kaldı.
Legendary.
Çok güzel. Kuleye vurdu ve bitirdi mi?
Well played.
Minyona vur, minyona. Bitirmiyorum.
Attack the Lord. Well played.
<laughs> Yanımdan da uçarak gitti.
Initiate retreat.
Orada dikkatli olun, ben mavi alacağım.
Wait.
Aurora beni korkutuyor. Aurora beni gerçekten çok korkutuyor çünkü oluk olmadık yerlerde stun atıyor.
Geldim.
Launch attack. Shut down.
Oha. Bam.
Legendary.
Güzel can.
An enemy has been slain.
Abi tane çıkmış bu.
Double kill. Shut down.
Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi? Sadece ve sadece bir şey demek istiyorum. Bak sadece ve sadece bir şey demek istiyorum. Samimi söylüyorum.
Samimi söylüyorum.
Harika oynadım. Samimi söylüyorum. Harika oynadım. Arkadaşlar güzel eğlenceli bir video oldu. Saat on bir ve on sekiz otuzda videolarımız var. Bay bay.